Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we.
Ayak altı ledi montajı soranlar olmuştu çevremde. Ben de videosunu çekmek istedim. İsterseniz ufaktan bir bakalım. Sigortadan kabloyla alıp daha sonrasında şu kısımdan buranın arkasına gizledim. LED'lerden birisi direkt burada. Bir diğeri şuradan geçirmek suretiyle yan tarafın burasında. Arka kısımlar için ise sigorta kapağını bir kapatayım. Arka kısımlar için ise şuranın alt kısmından olacak şekilde şu alt kısımdan, alıcısı burada bu arada. Şunu da şuraya saklamış olduk. Buranın alt kısmından buraya gelip görüyorsunuz zaten. Buradan devam edip şurada görüyorsunuz. Buradan devam edip arabanın içi çok temizmiş. Birisini buranın altından geçirip bu koltuğun altına, diğerini de bu koltuğun altına koymuş olduk. Montaj şekli bu idi.